Fanny, sana bir şey söylemek istiyorum.
Söyle.
Ama bak bu söyleyeceğim şey çok önemli.
Tamam, dinliyorum. Ben nereden bileyim, hiç estetik yaptırmadım ki.
Neden?
Hiç senin kadar çirkin olmadım da ondan.
Peki peki, sen güzelsin. Ya ben hala çirkin miyim Fanny?
Yani...
Bu ben miyim?
Bu o mu?
Dur dur, dosyalar karışmış olabilir.
Yani bu benim kocam mı?
Bilmiyorum, ben bu kişiyi tanımıyorum. 35 yıldır düzenleniyor. Burada olmaktan dolayı çok çok mutluyuz. Gerçekten dile kolay 35 yıl olması. Biz buraya ilk defa geliyoruz. Her şey çok çok güzel. Nefis bir tiyatro ekibi var. Bizleri çok çok iyi ağırladılar. Her oyun dolu dolu geçiyor. Tiyatro adına çok çok güzel bir şehir olduğunu düşünüyorum. Belediye başkanı başta olmak üzere sanat yönetmenimiz, tiyatro şube müdürümüze huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Bizim de küçük bir Tarsus'tan getirdiğimiz Tarsus'a özel Tarsus'un sembollerinden bir hediyemiz var. Kleopatra kapısı. Takdim etmek için şöyle hocam sizi alayım.
Ve kapanış oyununa değer, yakışır bir oyun oldu. Ben huzurlarınıza tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Güzel bir oyun oldu. Çirkin oyununu gerçekten festivalin kapanışına yakışır bir oyun oldu. Oyuncuların performansları çok iyiydi. 35. Denizli Büyükşehir Belediyesi 35. Tiyatrolar Festivali Tarsus Şehir Tiyatrosu'nun, Tarsus Belediyesi'nin, Tarsus Şehir Tiyatrosu'nun Çirkin adlı güzel oyunuyla kapandı. Biz çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Çok güzeldi. Oradaki o bir tane abi vardı, o çok iyiydi. Böyle arkada asistan olan abi çok iyiydi. O yaprakları falan fırlattıydı, çok hızlı rol değiştirdiydi, çok iyiydi.
Tiyatro festivallerinde her gün tiyatroya gelip bütün festival oyunlarını izledim ama en çok etkilendiğim gün bugünkü oyun oldu. Çünkü Tarsus Şehir Tiyatrosu'nun sergilediği oyunda yalnızca tiyatro değil, görsel sanatlar ve ses sanatları da içinde bulunuyordu. Özellikle tiyatrodan önce burada yapılan performans sanatı çok hoşuma gitti. Aynı şekilde aynı performans sanatını sahneye taşımaları da oldukça iyiydi. Bu anlamda başarılı buldum. İyi ki geldiniz. Umarım bir daha gelirsiniz.
Gerçekten Tarsus olarak çok güzel bir oyun sergilediniz. Muhteşem bir oyundu. Tarsus Belediyesi'ne buradan çok çok teşekkür ediyoruz. Oyunu kısa buldum. Açıkçası daha da izleme arzusu vardı oyunda. Çok kısa geldi. Biraz daha şöyle 3-4 saatlik bir oyun olsaydı muhteşem bir oyun olurdu. Ama gerçekten oyuncular muhteşem oyun sergiledi. Tek bir karakterde değil de bir kişinin görevini birkaç karakter olarak sergilemesi çok ilginçti. İlginç buldum onu. Çünkü diğer oyunlara göre bunda herkes 3-5 karaktere birden büründü. Çok değişik figürler sergilendi, çok değişik roller ve kıyafetler sergilendi. Gerçekten mesela hanımefendinin orada üstünü başını birkaç kere değiştirip sahne ortasında değiştirip farklı bir kılığa bürünmesi çok çok hoşuma gitti. Çok çok güzel bir ambiyanstı. Gerçekten çok beğendim oyununuzu. Muhakkak Denizli'ye tekrar bekliyoruz.
Çok fazla iyi buldum ve çok güzeldi. Oyun inanılmazdı, şaşırdım. Adamın yüzü kendisi güzeldi ama çirkin zannediyorlardı. Bilmem, bu tiyatro. <laughs> Bazıları çirkin buluyor, bazıları güzel.
Oyun izledik. Ben çok beğendim. Performansları çok iyiydi. Bu sahne geçişleri, ışıklar, müzik hepsi çok harikaydı. Kostüm değiştirmeleri, kendine vermeleri, duyguyu katmaları çok hoşuma gitti.
Ben de Kosova'dan geliyorum, Kosova ekibinden. Bütün oyunları seyrettim. Açıkçası bu kapanış oyunu çok düşündük biz nasıl bir oyun çıkacak diye merak ediyorduk. Bence kapanış için gayet güzel bir oyun oldu. Festivalin açılışını da Kocaeli Şehir Tiyatrosu yapmıştı. Vişne Bahçesi ödüllü bir oyundu. Açılış bu kadar güzelken kapanış da çok güzel oldu. Ben açıkçası çok memnun kaldım. Çok keyiflendim. Ya çok yorgun olmamıza rağmen festivalde 10 gündür uykusuzuz, çok fazla çalışıyoruz. Ona rağmen hani gözümü bir an bile kırpmadım.
Öncelikle hoş geldiniz. Bu festivalde yer aldığınız için çok mutlu olduk, çok onure olduk. Çok güzel bir oyun sergilendi. Kısa ve öz harika bir oyundu. Oyunculuklar çok güzeldi. Bu festivale yer aldığınız için ve biz de bu festivale bulunduğumuz için, yer aldığımız için çok mutlu olduk seyirci olarak. Hoş geldiniz tekrardan. Önümüzdeki diğer festivallerde yine yer almanızı çok çok isteriz. Oldukça keyifli bir oyundu. Çok teşekkür ederiz.
Açıkçası bu oyun hem Tarsus Şehir Tiyatrosu'na hem de festivalimizin kapanış oyununa çok yakışan bir oyun oldu. Biz aynı zamanda bu festivalde rehberiz ve 4 saat uykuyla 20 saat koşturduğumuzu da hatırlıyorum. Fakat gerçekten ay bir uyuyayım, Allah tamam bu çok baydı demeden oyunu çok güzel bir şekilde izledik. Çok zevk aldık, ellerine emeklerine sağlık. Oyun hani ben ince düşünüldüm, benim üzerime emek verildi diye bağırıyordu diyebilirim. Çok teşekkürler, ellerine emeklerine sağlık.